7 Temmuz 2025. Bu sabah Sümela Manastırı'nın olduğu yere geldim. Şimdi burası park yeri. Buradan Sümela Manastırı'na çıkmaya başlıyorum. Arabayı buradaki park yerine bırakıyorsun. Buradan yaklaşık 4 kilometre Sümela Manastırı. Şimdi minibüslere bineceğiz. Dolmuş kişi başı 70 lira gidiş geliş. Şimdi biletimizi aldık. Yukarı doğru gidiyoruz. İlk ring aracını kaçırdık. Şimdi diğerini bekleyeceğiz. Şimdi minibüsün kalkmasını bekliyoruz. Yolculuk başladı. 5-6 dakikalık yolculuktan sonra minibüslerin durduğu yere geldik.
Limonata, karadut, közde misin?
Burada böyle küçük mağazalar var. Sümela Manastırı'na en son 1997'de gelmiştim. Yani o yüzden çok hatırlıyorum diyemem. O zaman tabii böyle kamera falan yok. Fotoğraf makinesiyle diye çekmiştim. Şimdi buradaki yürüme patikasından 350 metre Sümela Manastırı'na doğru gideceğiz. Aşağıda Aya Barbara Kilisesi de var. Manastır'dan dönüşte oraya da uğrayacağım. Bebekleriyle gelenler bile var.
Kazancı.
Neresi?
Sadece baraj yapmış.
Buraya da eklemişler. Önceden patika yol toprak bir yoldu. Şimdi taş döşemişler. Yürümesi biraz daha kolay olmuş. Sabah erken saat olmasına rağmen bayağı kalabalık Sümela Manastırı. Bu kısımları merdiven yapmışlar. Daha önce bu merdivenin altındaki toprak alandan yürünüyordu.
Patika bebeği bile yordu. Manastırın bir kısmı görünmeye başladı. Ya bana açıkçası çok yorucu gelmedi. Burası 350 metrelik bir yürüyüş yolu. Ama yolda kesilip duran çok kişi vardı. Burası bilet gişesi ama bugün festival dolayısıyla ücretsizmiş. Müze kartlarımızı çıkarmadık. Manastırın girişi şu ilerideki merdivenlerden yapılıyor. Şimdi orayı tırmanmaya başlıyorum. Patika çok zor değil ama bu merdivenler bayağı yoruyor insanı. Şimdi merdivenlerden bu sefer aşağı doğru ineceğiz. Bu alanda selfie'ler çekildi. Herkes burayı kullanıyor zaten. Şimdi inmeye başlıyorum yine. Merdivenlerin yanında şöyle küçük bir alan var. Kimse de girmemiş.
Hazreti Meryem'in kadın hizasındadır ve her iki eliyle kutsama anlamına gelen takdis işareti yapmaktadır. Hazreti Meryem'in ve çocuk İsa'nın içinde Theotokos Entronos olarak isimlendirilen sahnede en üstte sakallı bir ihtiyar şeklinde Tanrı, güvercin formunda kutsal ruh, tahta oturan Hazreti Meryem ve çocuk İsa, tahtın ayaklarında tahtı taşımakta olan Kerubim ve Serafim melekleriyle birlikte betimlenmiştir. Ayrıca Hazreti Meryem'in sağında ve solunda baş melekler Misael, Gabriel ve Azizler yer almaktadır.
Poi c'è il riflesso anche di questo.
Burası mutfak. Burada fırın. Mutfağın yanında da hamam var. Böyle kapalı bir alan. Hamam. Yine girişten önce bir rahip odası var. Bu da böyle bir alan. Buraya da ayazma demişler. Şu anda bile su akıyor buraya. Ha, millet para atmış. Burası da yemekhane.
Burada mama yiyorlarmış.
Kiler de var. Fresklere şöyle yakından bir çekiyorum. Anakaya Kilisesi var. Oraya giriyorum şimdi. Bu kısımları tadilatta. O yüzden anca böyle çekebiliyorum. Bu freskleri detaylı incelemek isteyenler için çekiyorum. Biraz önce girdiğim Anakaya Kilisesi'ne şimdi de yukarıdan çekiyorum.
Şu kısmı kapamışlar. Şöyle bir bakayım. Şapel varmış burada da bir tane. Bulduğum her alana giriyorum. En azından Sümela Manastırı'nın detaylarını da göstermiş olayım. Rahip odası var. Oraya da giriyorum. Bakalım. Rahip odasının penceresinin manzarasına bakın. Sümela Manastırı'nda bir rahip odasının manzarası. Dağların ve bulutların ihtişamı.
Vedo. E ci sono anche degli affreschi, è vero, ci sono degli affreschi.
C'è anche Donato.
È vero, è vedere.
Fresklere imzasını bırakan Türk gençlerimiz. Gözünü oyan bile var. Evet, artık Sümela Manastırı'ndan aşağı inmeye başlıyorum. Çıkışta küçük bir detay. Burada gözetleme kulesi girişi varmış. Bakayım, bir şey görünüyor mu? Bakalım. Artık inişe geçtim.
Sümela'nın inişinde müzenin kafesi de var. Manzarası da şöyle. Saat 12'ye geliyor. Sümela Manastırı bayağı kalabalıklaştı. Biz doğru zamanda gezmişiz. Akın akın geliyorlar vallahi.
Aşk temizliği yapıyoruz.
Çıkarken gördüğüm Ana Varvara Kilisesi'ne de şimdi inişten sonra uğruyorum. 70 metre diyor buradan. Bakalım nerelerden geçeceğiz. Sümela Manastırı'na göre burası çok sakin. Buradan da manzara çok güzel. Şurayı bir tırmanalım bakalım. Geldik bile. Burası. Bakayım giriş var mı? Yok, kapısı kilitli. Hey Rahip, açsana. Yok, oturan yok. Buradaki en güzel manzara uzaktan Sümela'nın görüntüsü. Sümela'nın tepesindeki kayalıklar da görünüyor. Evet, Sümela Manastırı gezimiz burada sona erdi. Başka videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Sabah bomboş olan otopark full çekmiş.